Yurt içi, yurt dışı tüm takipçilerimize kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda Defacto'dayız. Evet, Defacto'da şöyle güzel bir kot pantolonun karşısındayız. Kot pantolonumuz beli önden fermuarlı ve düğmeli, yanlarda cepleri var. Paçası geniş gelmiş. Ve bu kot pantolonumuz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 679, indirimli peşin fiyatı 600. Evet, bir başka kot pantolonumuz. Bu kot pantolonumuzun da aynı şekilde önden fermuarlı ve düğmeli, yanlarda cepleri var. Paçasının alt kısmı biraz geniş gelmiş ve indirimde olan ürünlerden.
Değerli misafirlerimiz, Defacto'ya hoş geldiniz. Seçilen ürünlerde 3 al 2 öde fırsatını kaçırmayın. Keyifli alışverişler.
Evet, pantolonumuzun indirimli taksiti fiyatı 679, indirimli peşin fiyatı 600.
Değerli misafirlerimiz, Defacto'ya hoş geldiniz.
Evet.
Tüm parfümlerde bir alana bir bedava fırsatını kaçırmayın. Keyifli alışverişler.
Şöyle kot gömleğimiz var. Kot gömleğimizin kol ağzı düğmeli. Yakasının tek tarafında cep var. Ve indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı 679, indirimli peşin fiyatı 600. Evet, kot ceketimiz. Kot ceketimizin önünde tek düğmesi var. Yanlarda cepleri var. Ve şöyle üst tarafta da bir cebi var. Kol ağzı ise şu şekilde. Ve bu kot ceketimizin mevcut preste indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı 792, indirimli peşin fiyatı 700. Evet, şöyle bir elbisemiz var. Bu elbisemiz yarım kollu ve önü komple düğmeli. Belinde kemeri var.
Değerli müşterilerimiz, Defacto'ya hoş geldiniz. İki çorap alana iki çorap bedava kampanyası sizleri bekliyor.
Elbisemiz indirimde.
Keyifli alışverişler.
Elbisemizin fiyatı ise şöyle. İndirimli taksi fiyatı 623, indirimli peşin fiyatı 550. Bir başka elbisemiz. Bu elbisemizin de beli şöyle kemerli ve etek kısmı bayağı geniş gelmiş. Kilo şeklinde, düşük kollu ve arkadan tek düğmeyle kapatılmış. Elbisemiz indirimde olan ürünlerden.
Elbisemizin indirimi taksi fiyatı 566, peşin fiyatı 500. Bir başka elbisemiz. Bu elbisemizin de ön kısmı komple düğmeli. Etek kısmı geniş gelmiş, kilo şeklinde. Beli bağcıklı ve kısa kollu ve yakalı. Elbisemiz indirimde. Elbisemizin indirimi taksi fiyatı 453, indirimli peşin fiyatı 400. Evet, şöyle bir bluzumuz var. Kol ağzı şöyle düğmeli.
Değerli misafirlerimiz, Defacto'ya hoş geldiniz.
Yakası şu şekilde bağcıklı.
Seçenek ürünlerde 3 al 2 öde fırsatını kaçırmayın. Keyifli alışverişler.
Ve bluzumuz indirimde olan ürünlerden. Bluzumuzun indirimli taksi fiyatı 340, indirimli peşin fiyatı 300. Evet, şöyle bir gömleğimiz var. Bu gömleğimizin önü komple düğmeli. Yanında şöyle her iki yanında da yırtmacı var. Kısa kollu, çizgili. Gömleğimiz indirimde. İndirimli taksi fiyatı 282, indirimli peşin fiyatı 200. Pardon. Taksiti fiyatı 227, peşin fiyatı 200. Bir başka gömleğimiz. Gömleğimizin kol ağzı şöyle düğmeli ve süslemesi var. Şu şekilde süsleme yapılmış kollarına. Ve gömleğimiz indirimde olan ürünlerden. Gömleğimizin indirimi taksi fiyatı 566, indirimli peşin fiyatı 500. Evet, şöyle bir eteğimiz var. Eteğimiz şöyle geniş kiloş eteklerden, beli lastikli.
Değerli müşterilerimiz, Defacto'ya hoş geldiniz. İki çorap alana iki çorap bedava kampanyası sizleri bekliyor. Keyifli alışverişler.
Ve bu eteğimiz indirimde olan ürünlerden. Eteğimizin indirimli taksi fiyatı 1.18, indirimli peşin fiyatı 900. Bir başka eteğimiz. Bu eteğimiz 3 parçadan oluşuyor ve beli lastikli.
Eteğimizin taksitli fiyatı 792, peşin fiyatı 700. Bir başka eteğimiz. Bu eteğimizin beli arkadan fermuarlı.
Değerli misafirlerimiz, Defacto'ya hoş geldiniz. Seçili ürünlerde 3 al 2 öde fırsatını kaçırmayın.
Şöyle yanlarda cepleri var. Eteğimiz indirimde. İndirimli taksit fiyatı 566, indirimli peşin fiyatı 500. Şöyle bir gömleğimiz var. Uzun kollu gömlek. Yani çok uzun değil. Dirseğe kadar ama açılınca uzayabilecek. Şöyle toplanıyor veya salınabiliyor. Tek taraflı cebi var. İndirimde olan ürünlerden. Arkası da bir tık uzun. Evet, gömleğimizin indirimli taksi fiyatı 340, indirimli peşin fiyatı 300. Bir başka gömleğimiz. Bu gömleğimiz de uzun kollu ve kol ağzında şöyle düğmesi var. Gömleğimiz indirimde. İndirimli taksi fiyatı 340, indirimli peşin fiyatı 300.
Değerli misafirlerimiz, Defacto'ya hoş geldiniz.
Bir başka gömleğimiz.
Seçili ürünlerde 3 al 2 öde fırsatını kaçırmayın. Keyifli alışverişler.
Bu gömleğimizin kolu çok uzun değil, dirseğe kadar ve tek tarafında cebi var. Arkası da bir tık uzun. Gömleğimiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksit fiyatı 679, indirimli peşin fiyatı 600.